Berlin'deki kaldığımız otelden herkese merhaba. Biz burayı internetten bulduk. Adı 25 Hours Hotel diye geçiyor. Bayağı temiz bir otele benziyor. Şimdi arkadaki manzarayı zaten sizlere göstereceğim. Hayvanat bahçesinin manzarası var. Berlin Hayvanat Bahçesi'nin o açıdan çok güzel bir manzara. Bir de 8. kat, bütün böyle Berlin ayaklarınızın altında gibi. Hatta barın bulunduğu yere gidelim. Şu kısım gerçekten inanılmaz. Şu hamak. Belki burada bir fotoğraf çekeriz sonra, ne dersin?
Kesinlikle çekelim. Her şey çok konforlu görünüyor. Minibar ücretsiz kullanımı. Buraya da menü koymuşlar. İsteyen yemek söylüyor falan. Gazete var. Şurada kitaplık var. Ben en çok banyonun modern oluşuna bayıldım. Tabii pandemi zamanı temiz bir otel seçmek önemli. O yüzden biz de bu sefer kendimizi güvende hissedeceğimiz bir yere geldik. Ve şu an içimiz çok rahat.
Daha önceden Almanya içindeki şehirleri kıyasladığım bir serim vardı. Bunun için bugün yeni bir şehri ekliyoruz. Hatta en çok beklenen şehir. Tam olarak Almanya derbisi, yani Berlin vs Münih. İkisi aslında Almanya içerisinde gerçekten iki farklı dünya. Bunu aslında sanırım bu iki şehri görmüş olanlar da birazcık bilirler. Ama ben bilmeyenler için de olabildiğince bu videoda bunu göstermeye çalışacağım. Her iki şehri hem yaşam standardı hem de ekonomi, sosyal yaşam gibi konularda ele alıp kıyaslamaya çalışacağım. Daha önceden bu seride Frankfurt ve Stuttgart'la kıyaslamıştık ama Berlin videosu uzun zamandır bekleniyordu. Bu sebeple gerçekten bu videoya iyi hazırlandım. Bir hafta Berlin'de zaman geçirdim ve şehri altını üstüne getirdim. Gerçekten sizler için en temiz, en iyi bilgileri verebilmek adına. Şimdi hazırsanız bu serimize başlayalım ama başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu iki şehir gerçekten birbirinden iki farklı dünya ve eğer bu iki şehirden birinde yaşamak istiyorsanız bu sizin beklentilerinize göre değişiklik gösterebilir. Eğer hazırsanız şimdi videomuza başlayabiliriz. Evet, şimdi iki şehirde yaşarken ya da gezmeye geldiğiniz zamanlarda buradan ulaşım bileti almanız gerekiyor. Şimdi buradaki menüyü de Münih'teki gibi Türkçe'ye çevirebiliyoruz. 2.90 fiyatı tek binişlik bilet. Bunun Münih'teki fiyatı 3.30. Eğer tüm gün sınırsızca gezmek isterseniz bunun Berlin'deki fiyatı 8.60. Münih'te de yine aynı rakamlara sahip. Yani neredeyse kafa kafaya gibi ama yine de Münih bu konuda bir tık daha pahalı gibi. Maskeyle yolculuk yapmak bayağı zor oluyor bu sıcakta ama bir şekilde başa çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi Brandenburg Tor Meydanı'nda indik. Aylık bileti unutmuşum. Size gelin aylık bileti göstereyim bir de.
Aylık biletlerde Berlin'de 84 euro, Münih'te ise sonradan bir ulaşım tarifesinde değişikliğe gidilmişti. Orada normalde fiyat daha yüksekti ama şu an fiyatlar Münih'te aylık bilet için daha uygun. Tabii zonuna göre değişiyor ama burada 84 euroya şehir içi olan turistik bölgede gezebiliyorsunuz. Münih'te bu rakam en son 55 euroya inmişti. Yani aylık bilet açısından Münih birazcık daha avantajlı eğer şehir içinde dolaşırsanız. Şimdi Berlin'de bir parkın içerisindeyiz ama yan tarafta araçların geçtiği bir yol var. Size gürültü ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bana burası gürültülü geliyor. Aslında bunu daha canlı bir noktada çekecektik ama o kadar gürültülüydü ki hiç riske atmayıp sessiz bir yerde çekelim dedik. Buradan da yola çıkarak her iki şehrin canlılığını ele alacak olursak bir kere Berlin'de geceleri insanlar sokaklarda daha fazla. Şehrin diğer bölgelerinde, yani merkezi olmayan bölgelerinde bile kendi içinde bir merkeziyet söz konusu ve gerçekten her yerde insanlar daha fazla sosyal hayatın içerisinde. Bu da iki şehrin bence canlılık açısından önemli bir kıyaslamasına örnek. Şimdi Berlin Mitte'deyiz. Çok güzel kafelerin önünden geçtik. Fakat şu arkamda gördüğünüz bunların içerisinde bence en enteresan olanı. Çünkü dört bir yandan inşaatla çevrili bir alandan söz ediyoruz. Eminim oraya da yansıyordur. Dolayısıyla öyle inşaat alanında bile kafe orayı değerlendirmiş, masa atmış bir sürü. Dün akşamdan beri ikidir fark ediyorum, önden geçiyorum. Direkt insanlar orada oturuyorlar. Orada bile kendi içinde bir komünite yaratılmış. Bunu Berlin'de görmek mümkün. Bunu aslında ifade etmeye çalışıyorum. Münih'te böyle şeylere pek denk gelmiyoruz. Oradaki o elitlik seviyesi son derece yüksek olduğu için böyle şeylere genelde pek onlara göre değil. Ama Berlin'de ki iyi bir semt olmasına rağmen burası böyle şeyleri görmek mümkün. Ve bunun dışında birazcık da nüfus dağılımından bahsetmek gerekiyor. Berlin bildiğiniz üzere Almanya'nın başkenti ve birinci en büyük şehri. Nüfusu 3.8 milyon. Münih ise Almanya'nın üçüncü büyük şehri ve nüfusu 1,5 milyon. Yani aslında baktığınızda iki katı bir fark olabilir ama Münih de aslında azımsanmayacak kadar büyük. Ama yine de canlılık açısından ele aldığımızda Berlin kadar canlı bulmuyorum ama yine de Münih'in de kendi içerisinde canlı olduğu noktalar var. Bu canlılık noktalarını ele aldığımızda Münih'i 1 olarak adlandırırsak eğer Berlin içinde bunun en az 10 katı fazla olduğunu düşünebiliriz aslında. Yani demek istediğim şu: eğer iki şehirden birinde yaşamak istiyorsunuz ve bu ikisi arasında kararsızsanız eğer ve eğer birazcık da sokakta yaşam geçirmek, canlılık size göre önemliyse bu konuda belki Berlin'i tercih etmeniz daha doğru olabilir.
Şimdi her iki şehri kira açısından kıyaslamaya çalışacağız. Eğer Almanya'da Münih ya da Berlin'de yaşamak gibi bir niyetiniz varsa bir kere şunu belirtmem gerekiyor. En büyük gideriniz kira olacak. Her iki şehirde de kira gerçekten sıkıntı. Hem bulması zor hem de fiyatlar aşırı derecede yüksek. Fakat şunu ifade etmem gerekiyor ki bu konuda Münih Almanya'daki en büyük kira sorununa sahip olan şehir. Bunu hemen size örnekle açıklamaya çalışayım. Münih'te oturduğum ev 45 metrekare ve biz oradaki evimize 850 euro kira ödüyoruz. Aynı özelliğe sahip, yani 45 metrekarelik bir eve sahip olan Berlin'deki bir arkadaşımız ise Neukölln semtindeki evine, ki daha merkezi bir semttir, 650 euro kira ödüyor. Yani arada 200 euroluk bir farktan bahsediyoruz. Bunun dışında tabii bir de şundan bahsetmem gerekiyor. Berlin eyaleti geçtiğimiz aylarda kiralar için maksimum bir limit koydu ve önümüzdeki 5 yıl için kiralara zam yapılmasını yasakladı. Aynı şeyin Münih'te gerçekleştirmesini beklemek biraz imkansız çünkü oradaki eyalet politikaları daha farklı ve konut sayısı daha az. Bana soracak olursanız bunu Bavyera eyaletinde, yani Münih'te uygulamak neredeyse imkansız. Zaten aslında eyaletinde istediği şey bu. Genel olarak göçmenlere karşı biraz ön yargı var ve aslında sadece kalifiye insanların Bavyera'da yaşaması onlar için daha uygun. Göçmenlere karşı bu konuda birazcık daha tutumlular ve ona göre de yeni konut yapmaya çok da yanaşmıyorlar. Münih'te gerçekten yeni bina bulmanız imkansız ama Berlin'de daha fazla inşaat görebiliyoruz. Ve buna göre de eyalet de yine kira politikasında daha yumuşamaya gidebiliyor. Evet, geldik şimdi Berlin'de Reichstag binasına. Burası Almanya'nın meclis binası. Şimdi iki şehri birazcık da iş bulma açısından ele almak gerekiyor. Münih BMW'nin şehri ve hem Münih hem de bağlı bulunduğu Bavyera eyaletinde çok sayıda fabrika var. İş olanaklarının son derece yüksek olduğunu söyleyebiliriz mavi yakalılar için. Tabii beyaz yakalılar için de ele almak gerekirse birçok mühendislik dalı içinde Münih ve Bavyera'da iş olanakları yüksek. Ama yine bu konuda özellikle beyaz yakalılar için Berlin'de de iş olanakları neredeyse yakın diyebiliriz. Bunun dışında birazcık da İngilizce bilerek, yani Almanca bilmeden çalışabilme ihtimalini göz önünde bulundurduğumuzda bence Berlin bu konuda birazcık daha Münih'e göre avantajlı durumda. Bunun da sebebi sokakta çok fazla İngilizce duyabiliyorsunuz. Çok fazla startup ve international iş yerinin bulunması buna birer örnek. Az önce yanımdan geçen birkaç insandan da fark ettim. Aslında bu birkaç günlük gezimde Berlin'de bunu sürekli her gün fark ettim. Burada sokakta İngilizce duyma oranınız daha yüksek Münih'e göre. Tabii ki ikisi de international şehirler. Zaten Münih'i bugüne kadar birçok kere anlatmıştım. İngilizcenin yeterli olduğundan bahsetmiştim. Bunu genelde iş yerlerinde, yani beyaz yakalı iş yerlerinde ve okullarda, üniversitelerde rahatlıkla görebilirsiniz zaten. Fakat bu alanların dışında sokakta yürürken daha seyrek duyarsınız. Daha ziyade Almanca duyarsınız. Ama Berlin'de sokakta gerçekten birçok kere İngilizceyi duydum. Ama biz yine de seriyi bozmadan bu kıyaslamayı kazanan ve kaybeden olarak ele alacak olursak İş bulma olanağının daha fazla olması sebebiyle Münih'i bu konuda avantajlı olarak ve kazanan taraf olarak görebiliriz. İki şehri birçok açıdan kıyaslıyoruz ama bence marketleri de kıyaslamadan geçmek olmaz. Şimdi az önce görmüş olduğunuz tabelada bu Rewe'nin 23.30'a kadar açık olduğu yazıyor. Aynı marketler Münih'te genelde saat 8'e kadar açık. Yani saat 8'i 5 geçe gittiğiniz takdirde, hatta 8'e 10 kala bile gitseniz bazen kapalı bulabilirsiniz. İçeri almazlar artık çalışanları. Ama Berlin'de gördüğüm birçok market 22'ye, hatta 23'e, 23.30'a kadar da açık olabiliyor. Bu da iki şehrin en önemli canlılık farklarından biri olarak karşımıza duruyor. Şimdi az önce bir şeyler yedik ve karnımız doydu. Bunun üzerine restoranları kıyaslayayım istedim. Şimdi günlerdir Berlin'de restoranları deniyoruz. Farklı farklı şeyler yedik. Öncelikle fiyat olarak kıyaslamak istiyorum. Berlin Münih'e göre neredeyse aynı olmakla birlikte bir %10 kadar daha ucuz bana göre. Ama yine de yediğim şeylerden birazcık bahsetmek istiyorum. Örneğin Kreuzberg'de bir restorana oturdum. Orası bana pahalı gelmişti. Ama bugün Berlin Mitte'de oturmuş olduğum bir hamburgerci bana daha uygun gelmişti Münih'teki hamburgercilere göre. İki şehir kıyaslamamızı döner üzerinden de kıyaslayacağız. Böyle bir bakış açısı da olacak bu videonun içerisinde. İki şehri bu açıdan da kıyasladığımızda fiyat olarak öncelikle ele almak istiyorum. Burada yediğimiz döner Mustafa Gemüse Kebap. Buradaki en meşhur dönerci. Münih'te de şubesi var. Buradaki şubede 4,5 euro. Benim hatırladığım kadarıyla Münih'teki şubesinde daha fazlaydı rakam olarak. Ama ortalama olarak genel diğer dönerciler üzerinden değerlendirirsek herhalde ortalama Münih'te de 4,5 euro döner. Burada da 4,5 euro. Daha ucuza lokal opsiyonlar da var ama genelde gezdiğinizde önünüze çıkan dönercilerde 4,5 euro ile karşılaşabilirsiniz. Lezzet olarak kıyaslarsak bence Berlin döneri Münih dönerinden daha iyi. Kesinlikle buradaki dönerin tadı daha lezzetli, etin tadı daha güzel. Döner kıyaslamamızda galip taraf Berlin. Ama sonuç olarak ikisi neredeyse kafa kafaya diyebiliriz. Münih birazcık daha pahalı sadece. Bir de fiyat kıyaslaması dışında şundan bahsetmek istiyorum özellikle. Berlin tabii ki nüfus olarak Münih'in iki katı kadar olduğu için ve birazcık da daha canlı olduğu için, merkezi de daha büyük olduğu için buradaki cadde başına düşen restoran sayısı bence Münih'e göre daha fazla. Çeşitlilik olarak bence ikisi aynı. Her ikisinde de türlü türlü farklı geleneklere sahip restoranları bulmak mümkün. Ama yine de restoran sayısı Berlin'de daha fazla. Bunu da birazcık da nüfusa vermek gerekiyor.
Peki hizmet kalitesi?
Evet, yönetmenimiz düzeltti. Hizmet kalitesi. Hizmet kalitesi olarak bence Berlin birazcık daha Münih'e göre daha iyi durumda.
Birazcık mı cidden?
Online.
Çok aşırı bir şey görmedim açıkçası yönetmenim ama yine de bence Berlin bir tık olmak kaydıyla Münih'ten daha iyi.
Yani genel olarak değerlendirdiğimizde restoranlar Berlin'de daha iyi.
Evet, Berlin daha iyi, Münih birazcık daha kötü. Şimdi iki şehri göçmen sayısı olarak kıyaslamak gerekiyor. Berlin'de çok sayıda göçmen var Münih'e göre. İlk sırada da Türkler aslında. Berlin'in nüfusu az önce belirtmiş olduğum gibi 3,5 milyon ve bunun sadece 100 bini Türklerden oluşuyor. Bunun dışında Türklerden başka olarak Araplar ve Kürtler Berlin'deki göçmen sınıfının en fazla kalabalık grupları. Peki Münih'e bakalım. Münih'teki durum ne? Münih nüfusu 1,5 milyon ve Türkler buradaki ikinci göçmen sınıfını oluşturuyor. Münih'te en fazla göçmen grubu ise Hırvatlardan oluşuyor. Türkler burada 38 bin nüfusa sahip. Yani aslında baktığınızda Berlin'e kıyasla Münih'teki Türk sayısı daha az. Münih'te ise baskın olan göçmen grupları Hırvatlar, Türkler ve İtalyanlar. Zaten Münih'teki yaşantımızda da İtalyanların egemenliğini fark ediyoruz ve bunu zaten ben olabildiğince videolarımda da göstermeye çalışmıştım. Berlin'de gezerken de bunun daha çok Türklerden oluştuğunu söylemek mümkün. Her yerde Türk görebiliyorsunuz. Hatta bazı semtler ki bunda Kreuzberg ve Neukölln bayağı önde gidiyor. Son derece Türklerden oluşan semtler arasında kalıyor. Yani göçmen sayısı olarak ele alacak olursak Berlin Münih'ten daha fazla. Evet, güneş gittiğine göre gözlükten de kurtulabiliriz. Şimdi bir parktayız. Her iki şehri de park açısından kıyaslamaya çalışacağız. Aslında sadece park değil, hem yeşil oranı hem de park sayısı ve niteliği olarak birazcık ele almak gerekiyor. Münih'ten geliyorum. Bavyera eyaleti yeşiliyle popüler bir eyalet. Münih de buranın başkenti zaten. Gerçekten bu konuda Berlin'den çok daha iyi olduğunu söylemek mümkün. Son derece parklar bakımlı ve tertemiz ve sayısı da bence çok daha fazla Münih'te. Berlin'de sayısı az demiyorum aslında ve bakımsız da demek istemiyorum. Ama bir iki tane parka denk geldim. Gerçekten bakımsızdı. Şu an oturduğumuz park yine eskaza daha temiz bir park ama genel olarak şehrin içindeki parklardan bahsedecek olursak Berlin'dekiler birazcık daha bakımsız gibi en azından. Münih'tekiler ise gerçekten hem şehrin içindekiler olsun hem de şehrin dışındakiler olsun son derece bakımlı. Her iki şehrin de iki ünlü parkı var. Bunlardan Münih için Englischer Garten çok popüler bir yer ve aşırı derecede büyük. Berlin için ise Tierpark var. Bu da yine son derece güzel bir park. Ama yine de bu videoda işimiz kıyaslamak olduğu için benim gözlemime göre Münih bu konuda Berlin'den bir adım önde.
Sıradaki konumuz suç oranı. Ben burada özellikle bir haftalık Berlin gezimdeki deneyimlerimi ve gördüklerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada benim hissettiğim Berlin kesinlikle Münih kadar güvenli bir şehir değil. Bir kere daha fazla kalabalık ve daha fazla karmaşa söz konusu ve gerçekten insanların da bu konuda kendi güvenlik önlemlerini aldığını bizzat kendi gözlerimle gördüm. Örneğin marketlerde her yerde güvenlik kamerası var. Bunun Münih'te böyle olmadığını adım gibi biliyorum. Çünkü sizin de bildiğiniz üzere 2,5 yıl boyunca Münih'te sokaklarda kuryelik yaptım. Dolayısıyla Münih'teki lokal hayata dair her türlü şeyi birazcık da bu dönemde keşfetmiştim. Burada Berlin'le Münih'i kıyasladığımda ciddi anlamda bir fark görüyorum. Aslında baktığınızda Almanya'da güven konusunda bence ortalama bir standart var. Ama yine de buna rağmen Münih bu konuda gerçekten son derece artıları olan bir şehir, son derece yaşanılabilirliği olan bir şehir. Berlin'de de bu bazı bölgelerde aynı aslında ama yine de Münih kadar iyi durumda olduğunu söylemek doğru olmayacak. Bu konuda da size direkt Berlin'deki ilk günümde yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Bir yerden döner aldım ve dışarı çıktıktan sonra gözümde adamın birine direkt tekmeyle daldılar. Ve bu olay nasıl çıktı bunu da bilmiyorum ve çok da önemli olduğunu da düşünmüyorum. Sonuç olarak daha ilk günden böyle bir olay yaşadım. Bunun için yine sokakta da açık açık ot satan insanlar gördüm. Direkt bunu böyle yanlarından geçerken teklif ediyorlardı, söylüyorlardı parkta oturan insanlar. Buna benzer birkaç manzara daha gördüm. Fakat bütün bunlara karşılık Münih'te açıkçası buna benzer hiçbir olay görmedim. 2,5 sene boyunca bırakın kavgayı, tartışan insan bile görmedim. Ve bunu gerçekten Münih'i övmek için ve abartmak için kesinlikle söylemiyorum. Gerçekten Münih bu konuda birazcık eli yüzü düzgün bir şehir. Berlin'de belli yerlerde bu hisse kapıldım ama yine de bütün şehrin genelini topladığımızda Münih kadar bu suç oranının düşük olduğunu söylemek doğru olmayacak. Burada maalesef bu konuda Berlin biraz sabıkalı gibi duruyor. Tabii bütün bunların da dışında birazcık da evsiz sayısına ve dilencilere değinmek gerekiyor. Buraya mesela metroya bindikten sonra ya da sokakta belli merkezi turistik yerlerde yürürken de dilenciler sizin yanınıza gelip para isteyebiliyorlar. Münih'te gerçekten çok az, çok sınırlı bölgede bunu görebilirsiniz. Zaten metronun içine asla dilenci girip para isteyemez. Belli noktalarda, turistik yerlerde evsizler var. Ama gerçekten çok sınırlı bölgede olduğunu söyleyebilirim. Ya açık söylemek gerekirse Münih'teki bir fakir bir insanla zengin insanı ayırt etmeniz bile neredeyse zordur. Bunu bir kere bu şekilde yorumlamak istiyorum. Ama dolayısıyla bütün bunların da suç oranına etkisi var. Münih'te yine suç oranı en düşük olan şehirlerden biri Almanya'da. Berlin'deki 7. günümden, yani son günümden bir haftalık tüm deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bütün bunlar benim deneyimlediğim şeylerdi ve video başında söylemiş olduğum gibi aslında bu iki şehir gerçekten birbirinden iki farklı dünya.
Ama yine de size sormak istiyorum. Siz olsaydınız hangisinde yaşardınız? Bunun cevabını aşağı yorumlara bekliyorum. Bir sorum daha olacak sizlere. Bu video boyunca görmüş olduğunuz puanlamalar tamamen benim kendi gözlemlerimden oluşan puanlamalardı. Siz olsaydınız bütün bu verdiğim verilere göre bu iki şehri nasıl kıyaslardınız? Bunun da cevabını aşağı yorumlara bekliyorum. Eğer beni ilk kez bu videoyla izlediyseniz kanalımda Almanya'da yaşam ve Almanca öğrenmek üzerine düzenli olarak haftalık video içerikleri üretiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.